Duymadan başlamayalım. Aynen. Şimdiden Gözler masum başkanda. Başarılar diliyorum.
Artık her yıl on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde kendilerini gönülden yad edecek, hatıralarını gelecek nesillere aktaracağız.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Bugün hem bir ihanetin hem bir kahramanlığın yıl dönümüdür. Bugünü unutmamak, bugünün tekrarlanmamasına müsaade etmemek için, tekrarlanmasına müsaade etmemek için bu programları yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk gençliğe hitap ederken Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin en kıymetli hazine olduğunu ifade etmektedir. Ve istikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır diyerek belki de on beş Temmuz gecesi gibi karanlık geceleri işaret etmiştir. Biz muhtaç olduğumuz kudretin damarlarımızdaki asil kanda olduğunu bilerek on beş Temmuz gecesi bize karanlık bir sabaha uyanmamız için çalışan FETÖ'cü hain darbecilere aziz milletimiz müsaade etmedi, etmeyecektir. Asıl hedef milletin iradesi. Milletimiz on beş Temmuz gecesi her şeye rağmen iradesini ayaklar altına aldırmamıştır.
Bugün bir taraftan iki yüz elli iki vatandaşımızın bir gecede şehit olmasının hüznünü tekrar yaşarken, diğer taraftan da dünyada eşine az rastlanır bir direnişe şahit olmanın gururunu hep beraber yaşıyoruz. Hüznün ve gururun aynı anda yaşandığı bugün de tekrar ifade etmemiz gerekir ki hiçbir zafer altın tepside sunulamaz. Tarihimiz boyunca kazandığımız her zaferin arkasında bir fedakarlık vardır. FETÖ'nün ölüm kusan silahları karşısında milletimiz canından, kimi zaman canından çok daha değer verdiği evlatlarından vazgeçmiş, ancak vatanına namahrem elinin değmesine asla müsaade etmemiştir. Yüreklerinin tam ortasına dayanan namlulara inançla, kararlılıkla karşı çıkmıştır. İşte aziz şehitlerimiz, gazilerimiz o gece bir toprak nasıl vatan olur, nasıl vatan kalır bir kere daha bütün dünyaya gösterdiler. Ruhları şad olsun. Çok değerli Midyatlı kardeşlerim, on beş Temmuz gecesi dökülen şehit kanları bağımsızlığımızı korumanın yanında aziz milletimizin birlik, beraberlik ve kardeşliğin pekişmesine de vesile olmuştur. Atalarımızdan bize miras kalan bu aziz vatanımızın bugün milletimizin tarihinde unutulmayacak bir günün yıl dönümü on beş Temmuz sadece Türkiye tarihinde değil, dünya demokrasi tarihinde yerini alan şerefli bir direniş örneğidir. Kapkara bir geceden aydınlık bir sabaha uyanışımız oldu. Bugün milletin devletiyle bir olup, bütün olup, şerefli diriliş destanının yazıldığı günün yıl dönümüdür. Bugün bizim onur günümüzdür. Bugün devlet ve vatanın nasıl savunulduğunu tüm dünyaya gösterdiğimiz gündür.
Hakkari, Artvin, Ağrı ve Uganda olmak üzere çok sayıda yurt içi ve yurt dışı göreve katılmıştır. on beş Temmuz hiçbir şey hissetmedim. Gittikten sonra telefonla mesajlaştık. Ortalığın karışık olduğunu ve bana geri döneceğini yazdı. sıfır bir onda tekrar eşime mesaj yazdım. Mesaj gitmedi. Zaten kalbim benden ayrı bir kuş gibi çarpıyordu.
O gece şehadet şerbetini içti ve Midyat ilçe mezarlığındaki ebedi istirahatgahına uğurlandı. O geceyi bir de benden dinle ama her zamanki gibi dinle, tebessümle. Rüyamda kanat sesleri duydum. Ardından muhteşem bir koku yayıldı etrafa. Sanki biraz gül, biraz leylaktı. Sonra otuz kuş gördüm. Hepsi beyazdı. Otuz kuş gökyüzüne şehadet diye yazdı. Bir ses duydum. Sala sesiydi. Hayırdır dedim. Hayırdır dediler. Çukur kuyudaki gökyüzü gibiydi uçtukları yer. Ve beni tutup gökyüzüne yükselttiler. Kanatlarında kan vardı. Hayırdır dedim. Hadi sen de uç. Bizden hızlı uçabilirsin dediler. Otuz kuş beni boşluğa bıraktı baba. Birden uyandım. Hayır olur dedim. Meğer gecesi kabus olacak bir güne uyanmışım. Gökyüzünün yıldızlarını çalıp omuzlarına takan hain yüzler gördüm o gece. Ruhları yoktu. Korkar mı senin oğlun? Korkmaz. Korkmadım. Zekai Paşam aradı baba. Bir hain adamlarıyla birlikte size yaklaşıyor. O makam senin namusundur Ömer. Ben gelene kadar namusunu koru. Gerekirse o vatan hainini vur. Vazifenin sonunda şehadet de var Ömer. Hakkını bana helal et. Paşam şehadet der demez yine kulağıma kanat sesleri geldi baba. Rüya değildi bu kez. Uyanıktım. Muhteşem bir koku yayıldı odaya. Bir şey oldu o an. Sanki ellerim, omuzlarım çeliktendi. Sanki tek başıma tüm dünyayla savaşabilirdim. Hazırlanıp bahçeye çıktım. Hainin etrafında karanlık yüzlü adamları vardı. Bir aslanın karşısında duran çakallar gibiydiler. Engellemeye çalıştım. Durmadılar. Ben de silahımı çekip baş haini alnından vurdum. Değerli konuklar, programımız Midyat Halk Eğitim Merkezi D E F ekibi tarafından.
Destanlar yazıldı zalime karşı, mazlumun duası kapladı arşı. Destanlar yazıldı zalime karşı, mazlumun duası kapladı Marşı, uğruna yazıldı İstiklal Marşı. Zemin kıpkırmızı, ay yıldız ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kıpkırmızı, ay yıldız ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Peygamber kabrinde sadık.
Işıl ışıl dalgalansın diye bayrak, canı pahasına gösterdi cesaret.
Şehit tahtında Rabbe gülümser, canın bedeli bir sofradan yer.
Ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. İlahi ya Rabbi, rahmetine, merhametine ve mağfiretine sığınarak huzurunda bir araya geldik. El açtık, divana durduk. Dualarımızı kabul eyle. Dergahından bizleri boş çevirme Allah'ım. Rabbi, hainlerin tuzaklarını bozan sensin. on beş Temmuz gecesinde vatanımızı işgal etmek, istiklal ve istikbalimizi sonlandırmak isteyenlere karşı bizlere yardım eden sensin. Ya Rabbi, vatanını canından aziz bilen, her türlü hayasızca akına dur diyen milletimize nusretinle yardım eyle. Bu hatimleri okuyan, yapılan duaya amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerine hediye ediyoruz. Vasıl eyle Allah'ım. Düşmanlarına karşı mahcup etme. Birliğimizi ve dirliğimizi daim eyle Allah'ım. Güvenlik güçlerimize yardım eyle Allah'ım. Sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Bize dünyada iyilik ver, ahirette iyilik ver. Bizi, ana babamızı ve bütün inananları ebedi cehennem azabından muhafaza eyle ya Rabbi.
Midyat Gündem nokta com. Haberin en doğru adresi.